Herkese merhabalar. Şimdi bir yavru kedimiz vardı. Dün sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Yavrumuz tuvaletini yapamıyor. Makatı tamamen taş olmuş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hala tuvaletimizi yapamıyor arkadaşlar. Ama antibiyotiğimizden sonra bir tık rahatlaması oldu ama arkadaşlar bağırsaklar çalışmıyor. Yavrumuzun komple içi dolu. Bu yavrumuzu da kliniğe götürmem lazım arkadaşlar. Bir yandan şöyle sokaktaki canlarımıza arkadaşlar hangi hastalıkları olursa olsun kullanmaya çalıştığımız şu antibiyotiğimizden biliyorsunuz ki müdahale ediyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz hiç antibiyotiğim kalmadı. Kalan antibiyotiklerimi de şöyle bu yavrumuza da tekrar bugün 2 milim yapacağım. Diğer kardeşleri de arkadaşlar çok hasta. Diğerlerine de şöyle kalan antibiyotiklerimi şöyle gösterelim. Çektim. Hepsine 0,5 yapacağım arkadaşlar. Akciğerleri bitmiş durumda. Ne olur bakın tükendim diyorum size. Klinik borçlarım bir yanda, ameliyat borçlarım bir yanda arkadaşlar. Kliniğe adım atamıyorum. Allah aşkına destek olun. Bir yandan bir de Dondi adını koyduğumuz canımız var. Onu çok zor zapt ettiğimiz için bir türlü iğnesini gösteremiyorum. Arkadaşlar hala antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalışıyoruz. Buradaki yavrularımız da perişan. Şu bir avuç canı da 2 gündür yalvarıyorum vicdanlarınıza. Bir Allah'ın kulu merhamet etmedi arkadaşlar. Allah aşkına ya. Bu kadar mı insanlığınızı kaybettiniz ya? Ne olur götürmem lazım. Bu şekilde yaşayamaz arkadaşlar. Antibiyotiklerimizle zaman kazanmaya çalışıyorum. Şimdi bir yandan biliyorsunuz Sakarya'dan Ankara'ya götürdüğüm ağzında salya tümörü olan yavrumuzun da bir hafta boyunca 2 kutu haplarına yalvardık arkadaşlar. 5 gündür de spreyine yalvarıyordum. Kaan kardeşimiz bugün bize spreyi için bugün bize 1900 TL destek oldu yavrumuzun. Spreyimiz 1200 TL arkadaşlar. Geri kalanla da mamamızı almaya çalışacağım. Ağzında salya tümörü olan yavrumuzun. Ve yine evde de arkadaşlar anne kedimiz var. Akşam yine paylaştım sizlerle. Bir damla nefes alamıyor. Çaresizce ölmeyi bekliyor. Onun da 2 hafta boyunca klinikte tedavisine devam etmeye çalışmıştım arkadaşlar. Ama borcuma borç ekleyerek Kirloş'un daha ağzındaki dikişler için yine adama ameliyat borcum duruyor. Kliniğe adım atamıyorum diyorum size. Bir tane daha can götüremez oldum. Ne olur destek olun. Kaan kardeşimiz ise arkadaşlar herkes üzgünlük emojileriyle.